Terörün kırk bir yıllık silahlı ve silahsız propaganda dönemini de aşarak Türkiye bugün çok ılımlı bir noktaya doğru geliyor. Huzur yaklaşıyor, terörün sonu görülüyor, kökü kazılıyor. Böyle bir ortamda dağda yok ettiklerinizi belediyelerde göreve getiremezsiniz. Üç tane belediye kazanacağım, üç tane oy fazla alacağım diyerek Mehmetçiği yok farz edemezsiniz. Onun mücadelesini görmemezlikten gelemezsiniz. Binlerce şehidimizi unutamazsınız. O sebepten dolayı aradaki sızmaları şöyle böyle demokrasi kavramları arasında iyi görerek hareket etmek durumundayız. Terörle mücadelede dağa çıkamayanlar şimdi kalkmışlar P K K'nın şemsiyesi altında mahalli idarelerde iktidar olmaya çalışıyorlar.